Bir neşelenelim Semra Hanım.
bin dokuz yüz yetmiş yılların ortalarına doğru plaklı propaganda yerini kasetlere bıraktı. Adaylar vaatlerini, mesajlarını, konuşmalarını işte böyle kasetlere kaydedip seçmene dağıttı. seksenli yıllarsa Özal'lı yıllardı. Turgut Özal'ın partisi Anavatan o dönemin popüler bestelerini aldı, siyasi sözler yazdı ve seçim şarkısı yaptı.
Arım balım peteğim, ana vatan çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine onu seçeceğim.
Bunu dünya alem bile. Aşığım ben Özal'a, vurgunum ben Özal'a, tutkunum ben Özal'a, değil ana vatana.
Bir sevgisin sen Özal, ömür boyu sürecek. Bu hizmetleri dillerden düşmeyecek.
Uy Özal canım Özal, al benim oyumu al. Uy Özal canım Özal, al benim oyumu.
Saygıyla, sevgiyle selamlarken
Türkiye seçim anketleriyle ilk kez bin dokuz yüz seksen üç seçimleri öncesi tanıştı. seksenli yıllarda hem liderler hem siyaset değişti. Siyasi reklam bir sektör.